Hoş geldin arkadaşım. Hoş bulduk. Allah hepimizi bu sigara illetinden kurtarır inşallah. Amin. Diyerek başlayalım şiirimize. Tiryakiler oturmuş muhabbeti alem. Gel arkadaşım keyfi güzel yapam. Efkardan yine kafam oldu duman. Diyorlar sigarayı bırak, ben sigarayı nasıl bırakam? Tiryakiler karar almış sigarayı bırakmam. Şimdi keyfim yerinde gelsin sigaram. Çocuklar evde çıplak ayak ne yapam? Ben tiryakiyim, sigarayı içmesem duramam. Gece oldu arkadaşlar, artık kalkalım. Yol parası eksik sigara ben nasıl alalım? En iyisi eve kadar gece yürüyüşü yapam. Tiryaki çok iyi iş becerdin artık. Utan, utan. Eve geldik nefes nefese, haraptır halim. Bu kafayla biz çok yaparız yürüyüş ve talim. Bizimkiler yatmamış beklerler beni her daim. Tiryaki senin yaptığını yapar ancak zalim.